Yani magnezyum yüzde yüz çözümdür değil.
Evet.
Magnezyum destekleyici bir şey.
Şey soracaktım ben de.
Evet.
Manezyumu ben de çok içiyorum. Hem sitrat sabahleyin sırtım ağrıyor, beyni, kollarım hem sitrat formu hem gece bir, bir glisinat onu da içiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama şey uyku da bir hiçbir bilmiyorum artık nedense belki başka emilemiyor belki de hiçbir farklılık görmüyorum.
Hı. Şimdi etki etmesi için zaten bir yaklaşık bir üç hafta falan içmeniz lazım. Ama e, sorun ondan kaynaklanmıyor olabilir.
Ha.
Yani bu anlattıklarım var ya en başından beri. Onları bir denemeniz lazım. Yani magnezyum yüzde yüz çözümdür değil.
Evet.
Magnezyum destekleyici bir şey. Yani bir destek ama diğerlerinin de yapılması lazım. Diğerlerini de yapın ama bu anlattıklarımı.
Diğer. Ee, bir de acaba o midede mi çözülüyor magnezyum yoksa bağırsakta mı? Bağırsakta benim sorun var çünkü. Emilmiyor da belki diye düşünüyorum.
Eğer geçirgen bağırsak sendromu, yani inflamasyon falan varsa emilmiyor olabilir bağırsaklarınızda.
Evet. Var.
Ama bağırsaklarınızda sorun varsa emilemiyor. Ee, ama bağırsakları düzeltmek gerekiyor olabilir önce. E, glutamin kullanabilirsiniz bağırsaklarınızı toparlamak için.
Ha, L-glutamin mi?
Glutamin.
Tamam. O bir de onları gluten şunu bunu yememek e, tabii zaten onlar başta yediği zaman tekrar en başa dönüyor.
Geçirgen bağırsak sendromunu iyileştiriyor. Evet.